Yaşadığımız duygusal ilişki yaşam kalitemizi de etkiler. Çünkü farkında olmasak da ilişkilerimizde yaşadığımız problemler hayatımızın iş, sosyal alanlar gibi diğer alanlarını da etkiler. Yaşadığımız ilişkilerde anlaşmazlıklar her zaman görünür değildir. Eğer partnerinize içten içe kızıyor ama onunla konuşmakta zorlanıyorsanız, tartışmaları çözüme bağlamakta problemler yaşıyorsanız, aranızdaki ilişkide hep haksızlığa uğrayan taraf olduğunuzu düşünüyorsanız, iletişim kurmakta problem yaşıyorsanız ve anlaşılmadığınızı hissediyorsanız, hayatınızı paylaşmayı düşündüğünüz kişi hakkında soru işaretleriniz varsa, ilişkinizde beklentilerinizin karşılanmadığını düşünüyorsanız, kültürel ve ailevi çatışmalar yaşıyorsanız, ilişkinizdeki dengeyi korumak günden güne zorlaşmaya başladıysa ve ilişkinizi daha iyi hale getirmek için çözüm yolları arıyorsanız, çift terapisi size ideal çözüm yolunuzu bulmanızda yardımcı olacaktır. Çift terapisi partnerlerin işbirliğiyle yürüyebilecek olup gerekli durumlarda bireysel terapiyle birlikte de yürütülmelidir. Terapinin süreci çiftlerin hem terapistle hem de kendi aralarında ne kadar işbirliği yaptığına bağlı olarak değişecektir. Kuzey Psikolojik Danışmanlık Merkezimizde çift terapisiyle birlikte ilişkinizdeki problemleri çözmenize yardımcı oluyoruz.